Bu global Lilia fikri nereden geldi? Ben zaten sıfırdan global bir kasıyordum. E, Lilia öylesine geldi ya, yani karakter olarak. Öyle rastgele. İğrenç olmuş Zhuxin. Ya benim karşıma geldi yine aynı gibiydi ya, bilmiyorum. Ne oldu abi, niye öyle dedin? Fark ettiysen senin yazdıklarına genelde cevap vermiyorum. Instagram ve Reddit'te ve YouTube'da falan. Seni sessizce stalkluyorum. Çok garip yorumlar yapıyorsun. Genelde. O yüzden sessizce izliyorum. Bak yakında girdiğim an direkt ebesini sikiyorum, hatta ölecek mi? Başından bastı. Alev atışı yok. Bak Lilia ile menziline girdiğin an direkt paramparça ediyorsun. Şöyle saldır diyeyim. Geldim de. Johnson kaçıyor.
A R A P P et Nixian Y sekiz W, I tayfaya kattı.
Aa Nixian hoş geldin. Kim hediye etmiş? Arap mı? Ha, Emir etmiş lan. Ben niye Arap dedim? Emir kesene bereket. Muhtemelen duşta, evet. Agoyma hoş geldin. Beatrix öğreniyorum. Yeni sezonda geçen sezon solo yetmiş dört yıldız kasmıştım orman main olarak. Bu sezon A D C Beatrix deneyeceğim. Ee, bence nişancı oynuyorsanız Beatrix zaten main lane. Ha. S S'i kurtardım. Ya o nasıl bir falsolu Q'ydu, gördünüz mü? Ben o kadar side step attım. Ya abi hadi siktir git. Böcek. Ya bak size her koridorda en zor ama en yani öğrendiğinizde en kolay lig atlayabileceğiniz karakteri söyleyeyim mi?
よう こそ、キラキラドキドキもちもちぷよぷよワクワクワッショイなワンダーステージへ。
Aha.
İyi yayınlar, kolay gelsin.
Noktaya hoş geldin. Kesene bereket, sağ ol. Ulti basmak zorunda mıyım? Değilim. Zorunda mıyım? Değilmişim. Bak çalının en ucunda bekliyorum ki ben yürüyeceğim deyip oraya skill basacaktı. Şu Saber'e yardım etmek zorunda mıyım? Sanırım zorundayım ya. Bizim X P'miz yok çünkü. Benim manam bitmesine rağmen geldim.
Yani sizde en koridor... Ay. Oğlum vursana. Pençen de var, gel. Aa, pençesi var, base atıyor. Kaplumbağayı yüzde otuza kadar alıp base'e gidiyor. Tamam. Bak bak. Ay, onu da dodge'layamadım. Ha, Freya az önce olduğu yere ulti mi bastı? Ben mi yanlış gördüm? Manam yok. S S fulle beni. Ultim yok, manam yok. Ulti spamlıyorum. Manam dolar diye de dolmadı. Kanka bak şimdi. Ee, her rolde e, öğrenmesi zor olan ama öğrendiğinizde kesin lig atlayacağınız karakterleri söyleyeyim. Orta koridor Lunox. Yani gerçekten iyi oynuyorsan çok rahat lig kasıyorsun. Ee, Nişancı da Beatrix zaten. Yani bu karakterler zor oynaması ve öğrenmesi. Ama öğrenince direkt artı yüz yıldız ekliyorsun kendine. Üst koridor Yu Zhong'dur büyük ihtimal. Destek Edith olabilir. Bir şansın olabilir. Orman bilmiyorum. Leomord olabilir belki. Işından basacak diye şuraya bastım. Ama ışınlanmadı. Abi kaybedeceğim sanırım ya. Takımım yine özürlü çıktı. Oo. Cecilion. Gel gel. Abi o nasıl değdi? Abi öldüm. Öldüm amına koyayım. Adam tek attı. Tek. Düz vuruş bile atmadı. Granger'la da taşıya Granger'da taşıyabiliyor bence iyi oynarsa. Yok ya. Yani kule ve lord alamayan bir nişancı iş görmez. Abi Terizla köpeği her kuleye alıyor ve tek atıyor. Az önce de az önce bir Terizla'dan tek yedim.
Az önce Teriz'de kule altında bir vs iki bizi kesti. Bir olaylar oldu ama ekran donmuş. Saber Obsidia'ya ölecek sanırım. Evet. Böcek gibi konuşuyor ya. İçinde Terizla yok değil mi derken. Eyvah. Neyse birini kestik en azından. Terizla'ya daha hasarım yetmiyor. Şu an biraz fazla tank. Kanka öleceğim baksana. Ölüyorum. Ay senin ben hasarına sokayım ya. Cecilion skill atacak diye dodge'ladım da. Yok abi yok yok yok. Yok kesemiyorum. Olmuyor. Ya burada hepsini eritmem lazım bakalım. Ölüyordum ha. İşinde Julian çıktı. Keseriz ya. Okey güzel. Altta kule patlamazsa. Bende hiçbir sıkıntı yok. Bazen ekran donuyor ama onu şey yapıyorum. Bir dakika. Sıkıntı yok be. Aa. Niye herkes aynısını yazıyor? Dostlar şöyle bir şey olabilir. Ee, bir yarım saat önce falan e, Google çöktü. Ondan dolayı olabilir belki. Bayağı YouTube'a falan da girmiyordu. Bence o yüzdendir. Bende hiçbir şey gözükmüyor. Hayır. Ah Julian çalacak sandım ha. Hepsini kestik lan güzel. Yeni hero hakkında ne düşünüyorsun? Bozuk mu? Vallahi çok göremedim ya. Oynayanlar hep mal gibi oynadığı için bir şey diyemedim. Ama güzel gibi. Yani güzel dediğim güçlü anlamında. Hanabi'yi şimdi adak olarak adayacağız. Johnson geliyor. Ölmeyin ya. Hala hasarım yok. Abi ne olur tek atma ne olur. Yani Terizla'sın ya. Abi öleceğim yine.
Skillim yok. Neyse güzel. Bundan sonra Dodge Mechanics deriz. Ulti deriz. Ama kanka o kadar işime girip beni kesemezsin ki. Ben o yeni karaktere, yeni gelen karakterin şeyine çok tilt oldum ya. Bulutun üstüne çıkıp yere yumruk atıyor ya. O birazcık bozuk gibi. Bu arada full eşyayım. Şu maviyi de çalabilirsem. Ah be, yetişemedim. Hanabi senin orada ne işin var abi? Durmadan aynı yerde yakalanıp ölüyorsun ya. Terizla base'e gidiyor. Abi yapmayın ya. Takım yine dağıldı. Kayren hoş geldin. Ay oğlum korktum, yanlışlıkla ulti bastım, ananı sikeyim. Ya abi geberdim. Neyse minyon yok da. Johnson beni korkuttu ya. Hadi lan Hanabi. Aha. Hanabi hile açtı. Bu arada üstten oyun bitiyor diyeceğim de minyonlar tutmuş. Ben yokken şöyle all-in giriyorsunuz ya, çok seviyorum ya onu. Aynen ben yokken dört versus beş intihar edin. Oyunda en işlevsel skill'leri olan bir Julian iki Sora oldu. Dur ben şunları keseyim de.
Lord üstten geliyor. En kötü senaryo. Bir de Johnson dönüp buradan arkadan gelecek. Ana bir rahat mısın? Aa ölmedi lan. Önüne geçiyorum Obsidian ulti basmasın diye. Aban aban aban. Şu an skill spam'a döndüm. Alttan oyun bitiyor amına koyayım. Kule gitmiş. Sanırım birazcık minyonlar toplanmış gibi. Yani takım götünü siktirecek tabii ki ve tek kaldım, oyun bitti. Evet, yapabileceğim hiçbir şey yok. Bura oyun G G. Şimdi altta minyon yok zaten. Burayı tutmaya çalışacağım da bakalım. Minyon yok olmaması lazım orada. Umarım. Aa tuttum lan. Şu da ölürse çok iyi. Seni kovalasam böyle. Ya da neyse tamam. Kanka ne olur minyona falan vurun ya. Kim kaldı? Johnson ve Cecilion. Ben bir şarkı değiştirirken herhalde gelip beni kesemezler. Değiştirdim geldim. Aha. Yoksa kazanacak mıyız lan maçı? Çok merak ediyorum. Minyon yok. Hadi bakalım, Saber'in ittirmesine güvenip takım savaşına gideceğim. Oo. Tek yardıma. Hmm, biz iki kule aldık. Adamlar bir tane almış. Okey, seste çarpmaları güzel. Ama takım geberdi. Hayır. Hayır. Ulti basamıyorum. Hayır. Abi öldüm. G G. Sanırım bitti ya. Bakalım Saber ne yapacak?
Sonra ormanda çok iyi. Bir dakika. Ya Saber. Ya şu sur veriyor ya, bir de o parmaklarını. Bir de o sur tuşuna basıyor ya. Ölümsüzlüğü olan tanka full focus atıp geberince sur veriyor ya. Böcek ya. Gerçek bir böcek. Bir de full chat'e yazı yazdı kendi kendine. Ha bari sus da insanlar laf etmesin ya. Bak mesela Lilia bu durumlarda kötü. Ben Obsidia'yı asla kesemem. Çünkü menzili benden büyük. O her zaman beni dürtecek. Bu arada oyun gidecek ya burada. Takım da özürlü zaten. Ben şimdi alttaki Lord'u mu tutsam, bu kuleleri mi tutsam? Kuleler giderse zaten oyun bitecek. Üst kule gitti çoktan. Ya abi adam ekranda insan gördüğü anda ulti tuşuna basıyor ya. sıfır on S S'imiz varmış. Aynen S S. Arkaya kaç ki minyonlar kuleye vursun. Bundan sonra çok zor. Buraya. Abi öyle girip ışınlanla geri çıkıp bir şeyler yapıyorsun da. Yeteneğim yok ya. Tek atmam lazım. Nice. Tamam, bu çok iyi oldu. Bir dakika, Johnson feedlemeye geldi. Saber ananı. Saber sen başka bir açıklaması olamaz yani. Kule gitmesin diye önde tutmam lazım. Böyle sonsuza kadar tutup kaybetmek üzüyor ya. Ne olur öl ya. Ölsenize. Hayır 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 hayır. Hayır. Üfle üfle.
Çalıda değilmiş. Epic'teki adamlar neden büyük ustaya falan düşmüyor? Keşke bilsem ya. Hala bu arada iki kuleye iki kule. Ama işte bende takım denen şey yok. Abi adam ma red kesiyor, yine aynı şeyi yaşıyorum ya. Ya ne var bu redde, ne var? Ne var? Arayış ne yani? Ya Lord da midden gelmiyor ki amına koyayım. Midden gelse tutacağız belki de. Burada oyun bitecek artık. Evet, dakika yirmi üç arkadaşlar. Biraz sonsuza dek M L B B oynamaca. Hadi lan. Bir dakika. Ana bir vur oğlum. Aa, Obsidia öldü. Aa, bir dakika. Ama alttan oyun bitecek ya. Ve Hanabi ölürse G G. Şöyle bir zorluk var. Lord'u önde tutmazsam Julian direkt keser. Abi ne olur gelin artık şuraya. Ölüyorum. Evet, bir on dakika daha oynayacağız ya. Evet, karşıya oyun bilen bana full otistik atıyor ve full böyle. Abi üstten ve alttan kocaman minyonlar geliyor ya. Abi yok, oyun bitecek. Neyse ben hadi takımıma güveneceğim. O Julian base atıyor herhalde. Mid'de kule de yok yani. Nereye gidiyorsunuz ki anlamadım. Şimdi ölecekler. Adamlar Lord'u alacak tekrardan. Biz yine savunacağız şansa bala. Böyle sonsuza kadar gidecek. Bak geberdi yine. Kodumun iti. yüz saat daha oynayacağız böyle. Bitmiyor oyun. Abi yine red alıyor. Yeter, Allah belanı versin ya. Al. Al amına koyayım, al.
Takım bana yapışın. Johnson falan var ya. Yapışın bana. Oh aynen öyle kessinler. Abi ölmedi ya. Bir de kanka Lord falan var. Acaba hiç biliyorsunuz mu Lord'u? Abi midden kule gidecek, takım savaşına gitsem. Hadi oğlum Obsidia. Hadi kanka. Ulti bastı. Obsidia ölmedi. Ölmedi Obsidia. Aa bir dakika. Tamam. Bir dakika, burası win olabilir. Hayır. Biraz fazla içeri girdim. Kanka ne olur bana yardım. Hadi oğlum. Nice. Hadi oyun bitmesin ya. Oyun bitmesin. Saber. Adam var. Abi midden giderse biter mi ya? Abi bak ben burayı tutarken Saber'in gitmesi lazım. Gitmiyor adam. A F K farm yapıyor. Ya Hanabi'nin orada bir versus iki atması lazım. Yok geberdi. Ya abi böcek Saber hala orman dönüyor ya. Allah belanı versin. Bana da mavi lazım. Yok abi takımdaki her bir birey kanser olduğu için yarım saat oynayacağım böyle ya. Yani hayat bitene kadar böyle oynayacağız. Aha. Hayır lan böcek. Aa tek attı. Helal. Kanka Lord'a değil de şu minyonları al, ben de üste ittireyim. Bu arada bizim üstte güçlü minyonlarımız var. O yüzden ittirirsek bayağı bir baskı kuracağız. Yani takımımın ölmemesi lazım şu an. Bir de Johnson gelmeden bir base atarsam. Tamam. Evet. Böyle dileneceğiz. Abi bak Free'ye gidecekler. Benim takım nerede bekliyor? Ya öldü tabii ki. Benim takım şimdi gidiyor. Abi yani o kadar aptallar ki. Bak bak burada adam. Öleceğim. Abi çok zor ya. Çok zor çok. Neyse Lord sıfırlanmış. O sur veren ananı. Bir dakika. Arkadan oyun bitiyor lan. Şu an koşup base atmalarını engellersem bir şeyler olabilir. Yok atmışlar base'i ya.
Kanka burada satalım mı oyunu? Hadi go. <laughs> Adamlar gelmeden kesmemiz lazım da hasarımız yok ya. Hepsi üstte diye bir gireyim dedim. Yok, Johnson ulti bastı kaç. Furia diyor ki teslim olun. Hanabi. Tamam. Aa, kampa değiyordu değil mi o? Şu an chatte teslim olun savaşı var ya. Bir, bir tane tuttursam tek atacağım da. Kanka takımım Lord'a giriyor. O ölen kim? Hanabi mi? Abi yapma ya. Furia. Abi teslim olun diyorsun, şu oynayış oldu mu? Ay hayır. Öldüm ya, bir dakika. Öldüm öldüm. Ölmedim. Henüz. Abi minyonlar oyunu bitirecek. Takım da ölmüş burada. Abi <laughs> ya. Yok bu yarım saat oynayıp kaybetme işi ya. Adamlar da Lord almıyor ki. Ya sabaha kadar dilenmece. yedi bin gold'um var. Değiştirecek eşyam yok herhalde ya. yüzde kırk beş bekleme süresi var. Abi ne yapıyorsun Theresa, ne yapıyorsun Allah için? Bak midden bu arada minyonlar geliyor. Hadi abi beni yorma, ben midden farm alacağım. Adamlar Lord'da. Bizim Saber'imiz yine gelmeyecek. Bir dakika, sadece Obsidia var lan. Hadi lan Saber. Saber ne yapıyorsun oğlum? Abi Johnson'da beş saniye var ya. Abi Johnson ultiyle gelecek. Abi yok, kaybedecek. Kaybedeceğiz. Abi adamlar dört kişi oldu. Kanka hayır, <laughs> kaybettik. Geliyorlar. Bir dakika, daha gelmiyorlar. Hadi oğlum. Hadi lan. Oh, bende kaldı. Haydi abi bu push'la bitirmemiz lazım artık. Ne olur yeter. Lord mid'e gidecek ama ya. En sevmediğim olay. Bir de ben mavi alırsam.
Hadi lan takım. Şu an kazanamayacaksak hiç şansımız yok. Ya Saber. Abi tamam chat yapma, yürü tamam, al mavi senin kanka, hadi gel. Abi toplanıp pusu atalım diyor. Lord aldık hadi ya. Bak adamlar eritiyor. Hadi bir abi. Aa, bana bir skor almış. Hadi kanka ya, hadi hadi. Hadi lan takım. üç kişi öldü. Hayır, Obsidian hayatta. Ölmedim. Oh be. Oh be. Vallahi tek push'ta kazandık. Evet, Epic. Epic'ten maç kazanmak kolay diyenler. Gelsin bu maçı izlesin ya. Ümidiz Babo. Yani rakip ne bileyim koordine oynarken, skill falan basarken benim takımın oto vuruşa bırakış birazcık sıkıntı yarattı gibi. üç yüz K vurmuşum. Güzel. Güzel. Dengeli takım. İki tarafta da eşit oyuncular vardı. Ee, zevkli bir maç oldu diyelim. Mükemmel.